Ver bana. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Livanur'un doğum günü ve şimdi Livanur'un doğum günü kutluyoruz.
Evet, hadi şimdi mumları üflüyoruz.
Livanur bu yıl bu yıl kaç yaşında oldun sen? Yaşını söyler misin?
Ee, dört yaşında.
Oho, sen çak bakalım. Çok zeki bir çocuksun. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Livanur'un pastasını üfleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Dur bir dakika, bir dakika. Şimdi ilk önce sayacağız.
Ama o ışığı da
Hadi. Ama dilek de tutacaksın.
anne bak ışığı da kapatmalıyız.
Ama he, he, söyle. Evet.
Ama baba ama ışığı da kapatmamız gerek.
Değil mi? Üf diye misin?
Tamam. Hadi sen de biraz yukarı.
İlk önce say.
Yukarı kaldır.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Yukarı kaldır. Hadi hep beraber.
Üfle. Üfle. Yaşasın.
Evet. İyi ki doğmuş benim kızım.
Şimdi bay bay yap.
Anne öpsün bakalım.
Tamam, anne öpsün sonra bay yap.
Aha. Ah, hadi sen de anne öp. Ah.
Ben de öpebilir miyim lütfen?
Tabii ki de evet. Bugün benim doğum günüm.
E, buradan neneye de selam söyle. De,
Hadi anneanneye selam söyle.
Ay, güle güle anneanne.
Hepinizi öpüyorum de.
de, de, de Mehmet dayı, Hanifi dayı.
Hepinizi, hepinizi öpüyorum.
De Mehmet dayı, Hanifi dayı sizleri de çok seviyor. Söyle.
Mehmet Dayan Fide'yi sizi çok seviyorum.
Hadi bay bay yap, kapatalım.
Bay bay.
Hadi kalk.
Ay.
Kalksana.
Hadi.
Bay bay.
Hadi kapat.
Hadi bay bay.
Kapat.
Bay bay. Kapat.